Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle paragrafta yardımcı düşünce sorularını nasıl pratik bir şekilde çözebiliriz, onun üzerinde duracağız. Şimdi paragrafta yardımcı düşüncelerin sorularına başlamadan önce zaten her zaman yaptığımız gibi birincisi e, soru kökünü okuyacağız. O zaman birinci pratiğimiz bu. Soru kökünü oku. Soru kökünü oku. Çünkü biz soru kökünü okuyarak ne arayacağımızı bileceğiz. Birincisi bu. Soru kökü bize paragrafta ne arayacağımızı gösterecek. Bu parçada öykü ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? O zaman bakın bu soruların mantığı şudur. Aslında her bir cümle bir seçeneğe denk gelecek şekilde genellikle kurulur. O zaman bizim yöntemimiz şu olacak arkadaşlar. Bakın ben burada renkli olarak bunları yazmışım. Aslında siz şöyle yapacaksınız sınav esnasında. Herhangi fark etmez. Böyle cümleleri bölebilirsiniz. Kendi içinde bölüyoruz. Böyle. İşte ben burada renkli yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu bazen üç cümle olabilir. Fark etmez, üçe bölebilirsiniz. Bazen bu sekiz cümle olabilir. İkişer ikişer bölebilirsiniz. Yani böleceğiniz yer hiç önemli değil. Şimdi nasıl çözeceğiz? Soruya nasıl yaklaşacağız? Bakın biz parçayı bölüp kısaltarak okuyacağız. Nasıl okuyacağız? O zaman ikinci kökümüz şu. Parçayı bölümlere ayır. Parçayı bölümlere ayır. Bakın ayırdık, bölümlere ayırdık. Üçüncü pratiğimiz e, parçayı oku, seçenekte ele. Cümle oku, seçenek ele. Seçenek ele. Nasıl yapıyoruz? Şimdi okuyoruz. Öykü ile ilgili olarak hangisine değinilmemiş? Bakın parçayı nasıl eleyeceğim? Öykü romana göre dar alanlara sıkıştırılmış sanatsal bir araçtır. O zaman öykünün dar olması, bakıyorum işlenen konuların gerçek yaşamdan alındığı, bununla ilgisi yok. Kahraman kadrosunun dar olduğu, bununla ilgisi yok. Seçeneği okuyarak da artık bir sonraki seçeneklerde parçada neler var eleyeceğimi de öğrenmiş oluyorum. Kahramanların tutarsız davranışlar sergilediğine, bununla ilgisi yok. Az sözde çok şey anlatan bir söyleyişin olduğuna yine ilgisi yok. Sonunun okura sürpriz olarak olacak bir şekilde bağlandı yok. O zaman artık ben bir daha bu cümleyi okumuyorum. Bak cümle bitti, paragraf kısaldı. Kısalttık paragrafı. Geldik ikincisine. Öyküdeki kısalık anlam yoğunluğunu ve doku zenginliğini beraberinde getirmektedir. Bakın burada anlam yoğunluğu. Ben seçenekleri okurken bunu çağrıştıran bir ifadeyi gördüm zaten. Dikkat ettiniz mi? Az sözle çok şey anlatan bir söyleyişinin olduğu, kısalık anlam yoğunluğunu ve doku zenginliğini beraber. Anlam yo- yoğunluğu demek az sözle çok şey anlatma demektir. O zaman geldik buradaki bu seçenek gitti. O zaman D'yi elemiş olduk buradan. Artık bir daha bunu da okumuyorum. Bak paragrafım kısaldı.
İkinci bir okuyuş yapmıyorum. Bir okuyorum, yoksa paragrafı kısaltıyorum. İkinci cümleyi okudum, seçenek eledim, onu da kısalttım. Artık işim sadece şuraya kaldı. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar. İkinci cümleyi okuyorum. Yazar bu yoğunluğunu az sayıda kişi, bak kahraman görmüştüm burada. Az sayıda kişiyle sağlamaya çalışır. Bakın e, kahraman kadrosunun dar olduğu, kısalık, şuraya bakıyorum, az sayıda kişiyle. Bakın aynı ifade. Demek ki bunu da elemem gerekiyor. Demek ki B'yi de burada eledim. Artık benim üçüncü cümleyle de işim kalmadı. Bakın paragraf kısaldı. Bir defa okuyorum, seçenek eliyorum. Geldik üçüncü cümleye. Buna rağmen öyküdeki kişiler kişi, kişi, kimi zaman kendileriyle veya çevresindeki bireylerle çelişkiye düşer. Bakın bu çelişkiye düşeri de okurken zihnimde o yerleşmişti. Bakın çelişkiye düşmeye bakıyorum şimdi. Sonunun okura sürpriz olacak bir şekilde bağlandığına, kahramanların tutarsız davranışlar sergilediği. Bakın kahramanların tutarsız davranış sergilediği çelişkiye düşer. Bakın aynı ifade neredeyse arkadaşlar. O zaman bundan da bunu çıkartabiliriz. Yani şöyle düşünebiliriz aslında bunu. Burada bir paragraf var. Beş cümlelik paragraf. Bu bir cümle anlamı sorusu gibi. Her bir cümlenin eş değerini seçenekten bize sunuyor. Biz de buradan birinci cümlenin eş değerini buluyoruz, eliyoruz. İkinci cümlenin eş değerini buluyor, eliyoruz. Üçüncü cümlenin eş değerini bulup eliyoruz. Eleme yöntemini yaptığımız zaman bakın paragrafı bir defa okumuş oluyoruz. Bunu siz alışkanlık haline getirdiğiniz an bu paragraf sorularının, bu tür soruların ne kadar kolay olduğunu, ne kadar pratik olduğunu inanın göreceksiniz. Ama pratik yapmamız gerekiyor. Geldik üçüncü son cümlemize. Bu çelişkiler yumağının zirveye ulaştığı noktada öykü okurun hiç beklemediği bir biçimde sona erer. Bak okurun hiç beklemediği bir biçimde sona ermesi sonunun okura sürpriz olacak bir şekilde bağlandığını. Bakın neredeyse birebir aynı. Bakın cümle anlamı gibi çözdük. Dikkat ettiniz mi? O zaman bu da gitti. Cevap da A kaldı. Mantığını anladınız herhalde. Bir daha tekrar ediyorum. Soru kökünü okuduk. Ne arayacağımızı bildik. Parçayı bölümlere ayırdık. Parçayı bölümlere ayırdık. Sonra cümle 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 seçerek seçenek eledik. Cümleden seçenek eledik. Ne yaptık? Biri okuduk. Yok. Cümleyi kısalttım. İkiyi okudum. Eş değerini buldum. Cümleyi eledim. Üçü okudum. Eşneliğini buldum. Cümleyi eledim. Dördü okudum. Eşleniğini buldum. Eledim. Beşi okudum. Eşleniğini buldum. Eledim ve cevap çıktı. İşte bu soruların çözüm tekniği budur arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de örnek bir uygulama yapalım. Hiç böyle renklendirmeden. Ne yapıyorduk ilk önce? Soru kökünü okuyorduk. Bu parçada söz edilen sanatçıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor.
Demek ki bu bir yardımcı düşünce sorusuymuş. Aynı mantıkta bu çıkarılamaz dese de aynı mantık, değinilmemiş dese de aynı mantık üzerinden gider. O zaman ben herhangi bakın cümleleri sonu noktadan sonra ayırıyorum. Birinci cümlem geldim burada. Burası birinci cümlemmiş demek ki. Sonra geldim. Bakın burada ikinci cümlem. İkinci cümlemin sonu burası. Geldim. Üçüncü cümlemin sorusu sonu burası. Noktayı arıyorum. Geldim. Dördüncü cümlemin sonusu burası. Bu da beşinci cümlem. Demek ki beş cümleymiş. Hemen hemen her bir cümle bir tanesine bir seçeneğe denk gelecekmiş o zaman. Çoğunluğu böyledir. Bakın arkadaşlar siz de çıkmış sorulara bakın ki ben çıkmış soru uygulaması da yapacağım bunlarla ilgili. Siz de çıkmış sorulara da bakabilirsiniz. Aynı mantıkta bütün soruları çözebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Genellikle bu tür sorularda ilk cümle herhangi bir seçenek elemez. Bakın bu genel geçer bir kural değildir ama çoğunda böyledir. Yani ilk cümleden herhangi bir seçenek eleyemeyiz ama ilk cümleyi okuduktan sonra seçenekleri okursak zihnimizde en azından ne arayacağımız belirgen, belirginleşmiş olabilir. Şimdi okuyalım. Beni bu sanatçıyla Orhan Veli tanıştırdı Ankara'da. Şimdi böyle bir şey olmaz zaten ama yine de seçenekler böyle zihnimde kalması için bir okuyayım hızlıca. Şiirlerini titiz bir çalışmayla oluşturdu. Demek ki bir titizlik arayacağım. Değişik sanat dallarıyla ilgilendi. Değişik sanat dalları olursa hemen zihnime kodlayacağım. Ünlü olmasına başka şairlerin, başka şairlerin etkisi. Belli bir dönem insanlardan uzak kalmayı tercih etti. Ününü çıkarlar için kullandı, kullanmadı. O zaman ününü çıkarlar için kullanmadı diye bir şey arayacağım. Demek ki bu yok. Artık ben ne yapıyorum? Bir daha birinci cümleyi okumuyorum. Birinci cümleyle işim bitti, paragraf kısaldı. Geldim ikinci cümleye. Çünkü dört tane kaldığına göre büyük ihtimal dört olduğuna göre dört de seçenek var. Ya bir tanesinden iki eleyeceğim ya da her biri bir tanesine denk gelecek. Yani cümle anlamı sorusu gibi oldu şu an. Ama ben onu filmlerinden, sahneden, şiirlerinden tanıyordum. Hayranıydım onun. Bakın film bir tür. E, sahne dedi tiyatro bir tür, şiir bir tür. O zaman bakın değişik türleri ben bulmuştum. Değişik sanat dallarıyla ilgilendi. Bakın burası eşittir ikinci cümle. Gördük mü arkadaşlar? Birebir neredeyse aynı. O zaman B'yi eledim. Bir daha ben ikinci cümleyi de okumuyorum. Bak paragrafım kısaldı. Böylece daha da kolaylaşmış oldu. İki defa okumuyorum, üç defa okumuyorum paragrafı. Bir defa okuyorum, yardımcı düşünce sorularını çözüyorum. Üçüncü cümleden devam ediyorum. Tuhaf olan şu ki bu ünlü kişi şöhretini araç olarak kullanmıyordu. Bakın bu da bakarken çıkartmıştım. Araç olarak kullanmıyordu. <clears throat> Ünlü olmasına değil, şiirlerinde titiz değil, belli bir dönem değil. Ününü çıkarları için kullanmıyordu, şöhretini araç olarak kullanmıyordu. Bakın aynısı, sadece cümlesi değişik. Direkt bakın bu da bundan denk geliyor. Yani üçüncü cümleyle E seçeneği aynı anlamı veren cümle olduğu için artık E'yi de eledim. Geldik dördüncü cümleye.
Kendi kendine yeten bir adamdı. Öyle ki özellikle son yıllarda büsbütün evine kapanmış, kağıttan, kalemden başka hiçbir şeye gereksinimi kalmamıştı. Hmm, bakın evine kapanmış diyor. Kimseyle görüşmüyor diyor. Sanki bu seçenekleri de okurken seçeneklerde bunu anlamını veren seçeneği hissetmiştim ben. Bakın belli bir dönem insanlardan uzak kalmayı tercih etmiş, büsbütün evine kapanmış. Son yıllarda bak son yıllarda bir dönemi verir. Büsbütün evine kapanmış, insanlardan uzak kalmayı. Demek ki D seçeneğiyle de dördüncüyü bulmuş oldum. Artık benim dördüncüyle de işim kalmadı. Son cümleyi okuyacağım. İkisinden birisini işaretleyeceğim. Şiirlerini yazıyor, düzeltiyor, sonra yine düzeltiyor. Şimdi düzeltiyor, yine düzeltiyor. Demek ki bir şeylerde ufak bir sıkıntı görse ona tahammül edemiyor. Biz ona titiz diyoruz. Yani şu ifadeden titiz birisi olduğunu anlıyoruz. O zaman titizlik de olacak. Şiirlerini titiz bir çalışmayla oluşturdu. Bakın düzenliyor, düzenliyor, yazıyor. Bu da buraya denk geldi. O zaman bu da gitti. Ne oldu cevabı? C oldu. O zaman bir daha özetlersek. Bakın lütfen nasıl yaptığımı bir daha anlatıyorum. E, aklımızda kalsın. Ne yaptım ben ilk önce? Soru kökünü okudum. Birinci bunu yaptım. İkincisi parçayı bölümlere ayırdım. Mutlaka iyi bilmemiz lazım. O zaman bir daha yazıyorum. Bir, soru kökünü oku. İkinde ne yaptım? Parçayı bölümlere ayır. Parçayı bölümlere ayır. Üçüncüsü cümle cümleden cümlelerle seçenek ele. Cümlelerle seçenek ele. Bunları sırasıyla yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra soru kendiliğinden çözülmüş olacak. Böylece ne oluyor? Bu paragrafları sadece bir defa okumuş oluyoruz. Başta biraz size uzun gelebilir ama bunu pratik yaptıktan sonra inanın bu saniyeler içinde belki bir dakikada kırk beş, kırk beş saniyede bunları çok rahat bir şekilde arkadaşlar çözebiliriz. Bizde genellikle beş cümlelik denk geldi ama şöyle söyleyeyim size. Mesela diyelim sekiz cümlelik geldi. Siz bunu iki iki bölebilirsiniz. Fark etmez. dokuz cümlelik geldi. üç üç bölün. O da fark etmez. Birini bir bölün, birini iki bölün. İkişer cümleli bölün. O da fark etmez. Yani tamamıyla bu bölme işi size kalmış. Sizin e, düşüncenize kalmış, sizin algınıza kalmış bir şey. Bu soruları böyle çözdüğümüzde yardımcı düşünce sorularının çok kolay çözüldüğünü görürsünüz.